Merhaba, konumuz dolaşımsal karaciğer hastalıkları. Başlıyoruz. Evet, karaciğer dolaşım bozukluklarından başlıyoruz. Karaciğer, şöyle söyleyeyim öncelikle, karaciğer iki tane girişi, bir tane de çıkışı olan bir devre olarak düşünebilirsiniz karaciğerin dolaşımını. Bir giriş var dedik. Nereden? Birincisi hepatik arterden oksijenden zengin kanını alıyor. Ama aldığı kanın büyük çoğunluğu yüzde yetmişini hepatik portal venden, yani bağırsaklarla e, dalaktan gelen venöz kandan almakta. E, tek bir çıkışı var. Hepatik ven olarak çıkışı var. O da e, sistemik dolaşıma vena cava'ya dökülüyordu, hatırlarsınız. Karaciğerin yaklaşık dakikada aldığı kan bir buçuk litre kadar. Oldukça yüksek bir miktar. Karaciğer, e, demin de bahsettiğim gibi oksijen gereksiniminin çoğunu e, portal sistemden gelen venöz kanıyla karşılanıyor. Çift kaynaklı kan dolaşımı nedeniyle karaciğerde infarktüs oluşumu çok sık görmüyoruz. Şimdi karaciğerin dolaşım bozukluklarını inceleyeceğimizde genellikle bu sistem üzerinden bir inceleme yapmamız gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim size, e, ya karaciğerin öncesinde bir takım değişiklikler olacak ki karaciğere gelen kan miktarı azalacak, ya karaciğerin kendisinde bir takım problemler olacak ki karaciğerin dolaşımı bozulacak veyahut karaciğerin çıkışında bir takım problemler olacak. E, dolayısıyla üç kategori altında incelemek e, mümkün. E, karaciğere gelen kanda meydana gelebilecek e, bozukluklar inflow bozukluklar, karaciğerin kendisinden kaynaklananlar hepatik bozukluklar ve çıkış bozuklukları da outflow diye dış akım outflow, inflow iç akım, bir de hepatik nedenler olarak üç kategori altında incelemek mümkün. Yani karaciğere gelen kan akımının bozulduğu durumlar, karaciğer içi kan akımının bozulduğu durumlar, karaciğerden çıkan kan akımının bozulduğu durumlar olarak üç kategori halinde incelemek mümkün. Ee, karaciğere gelen kan akımının bozulduğu durumlarda genellikle ne düşüneceğiz? Ya hepatik arterde bir problem olacak, ya portal vende bir obstrüksiyon olacak, ya da intra veya ekstra hepatik bir tromboz söz konusu olacak. Ee, burada meydana gelecek bozukluk nereye yansıyacak? Splenik vene yansıyacak ki burada splenomegali meydana gelecek. E, gastrointestinal sistemdeki dolaşımları bozacak, portokaval şantları açacak. Dolayısıyla özefagus varisleri meydana gelecek veya bağırsaklarda konjesyon, intestinal konjesyon göreceğiz. Ama karaciğerde bir problem olmadığı için e, asit görmeyeceğiz. Önemli bir nokta.
Asiti nerede göreceğiz? Karaciğerin intrahepatik akımının bozulduğu durumlarda veya çıkış obstrüksiyonlarında göreceğiz. Asit neden oluyor? Asit karaciğer içerisindeki basıncın artmasına bağlı olarak lenfatik sistemden peritonel kaviteye e, sızan e, sıvı nedeniyle oluyordu hatırlarsanız. Dolayısıyla e, inflow akım bozukluklarında asit meydana gelmiyor. Ama karaciğerin kendine ait bozukluklarda önce göreceğimiz şey evet asit. Nedir bunlar? Siroz olabilir karaciğerin kendisinden kaynaklanan ya da sinüzoidler, e, oklüzyonlar, e, daralmalar, tıkanmalar olabilir. E, işte orak hücreli anemiler gibi ya da sistemik sirkülatuar yani dolaşımsal bozukluklar olabilir, sağ kalp yetmezliği gibi. E, burada ne göreceğiz? Asit göreceğiz dedik. Özofagus varislerini görecek miyiz? Evet göreceğiz. Hepatomegali olur mu? Karaciğer büyür ve e, A S T A L T düzeyleri serumda artar. Transaminaz düzeyleri artar. Bir de hepatik çıkış e, problemlerinde, hepatik çıkış tıkanıklıklarında bunlar neler? Hepatik ven trombozları, yani diğer ismiyle Budd-Chiari hastalığı ya da Budd-Chiari sendromu ya da venooklüzif hastalıklarda görülür. Ee, burada da yine asit göreceğiz, hepatomegali göreceğiz, karın ağrısı, e, transaminaz yüksekliği ve bakın sarılık burada göreceğiz. İlerleyelim bakalım. Karaciğere gelen kan akımının azalması hangi durumlarda? Ya hepatik arter akımının azaldığı durumlarda veya portal ven tıkanması ya da trombozu durumlarında görülüyordu. Ana hepatik arterin tıkanması e, aksesuar damarlardan retrograd arteriyel akımı ve portal venöz akımı karaciğeri beslemesi sayesinde iskemik nekroza neden olmaz. Bunun da tek bir istisnası var. E, o da organ kaybıyla sonuçlanan transplante karaciğerin hepatik arterinin trombozudur. Transplante karaciğer hepatik arter trombozu olmadığı sürece hepatik arterin tıkanmalarında karaciğerde genellikle iskemik nekroz meydana gelmiyor. Niye? Double, duble e, kan dolaşımı nedeniyle. Çift kan dolaşımı olması nedeniyle. Transplante karaciğerlerde hepatik arter tıkanması majör biliyer yapıları yalnızca bu kaynaktan beslendiği için meydana geliyor. O da ayrı bir bilgi olarak aklımızda kalsın. Hepatik arteri tıkayan nedenler ne olabilir? Emboli atabilir, değil mi? Emboliler, neoplaziler hepatik arteri tutabilir. Ya da sistemik bozukluklar, vaskülitler, işte poliarteritis nodosa gibi sistemik vaskülitlerde de hepatik arterin tıkanması söz konusu olabilir. Portal ven hangi durumlarda tıkanır karaciğerden önce? Portal venin ya da majör dallarının tıkanması ee, daha çok abdominal ağrı ya da çoğu olguda olduğu gibi asit veya rüptüre meyilli özofagus varisleri gibi portal hipertansiyon diğer sonuçlarına neden oluyor. Asit sık değil fakat olduğu zaman masif veya tedaviye dirençli bir asit söz konusu. İşte sepsis durumlarında tıkanabilir. Portal vene doğru ilerleyen splenik ven trombozuna neden olan pankreatit, bakın pankreatitler de söz konusu olabiliyor. Portal venin karaciğer karsinomları tarafından invazyonu, karaciğer karsinomları, yine trombojenik hastalıklar ve cerrahi tedavi sonrası trombozlar, karaciğerin primer ya da sekonder tümörlerine bağlı olarak e, görülebiliyor. Morfolojide ne göreceğiz? Portal ven e, akut trombozlarında intrahepatik portal venin akut trombozu iskemik infarktüse neden olmaz. Ama buna yanlış bir isim olarak Zahn infarktı ismi veriliyor. Aslında tam bir infarkt değil. E, karaciğerin böyle iyi sınırlı kırmızı mavi renkte alanlar, jeografik dağılım gösteren alanlar şeklinde görülüyor makroskopik olarak. Zahn infarktüsü. E, bu olayda nekroz yok. Sadece konjesyon nedeniyle genişlemiş sinüzoidler ve buna bağlı hepatositlerde atrofi söz konusu. Bakın Zahn infarktını şöyle çizebilirim, sınırlarını gayet net gözüküyor buradan. Şöyle solucanvari böyle kıvrılarak giden bir alan, e, konjesyone bir alan şeklinde görüyoruz. Yine burada böyle wedge şeklinde, sanki böyle kama şeklinde alan gibi görebiliyoruz. Peki mikroskopik olarak ne göreceğiz? Bakın sol taraf, şu kısım kısmen daha sağlıklı kısım. Şu kısımda da e, biraz problem var. Ne olmuş burada? Sinüzoidlerde ilk dikkatimizi çeken şey sinüzoidlerde dilatasyonlar. Böyle sinüzoidler genişlemiş, konjesyone görünümde ve beraberinde hepatositlerde e, daralma, e, sitoplazmalarda sıkışma nedeniyle atrofi bulgularını göreceğiz. Gelelim hepatik nedenleri. Karaciğerden geçen kan akımının azaldığı nedenleri. En önemli nedenimiz karaciğere ait nedenler arasında en önemli nedenimiz siroz arkadaşlar. Siroz, sinüzoidlerde fiziksel obstrüksiyonlarda da görülebiliyor ama en çok sirozda görülür. Sinüzoidleri tıkamaya kalksak nasıl tıkayacağız? Mesela orak hücreli anemide sinüzoidler tıkanabilir değil mi? E, eritrositler oraklaştığı zaman endotelde çöküntüler yaratıyor. Damarlarda tıkanmalar meydana getiriyordu. Yine D I C e, ve tümör metastazlarında, disseminated intravascular koagülasyon ve tümör metastazlarında da sinüzoidlerde fiziksel obstrüksiyon şeklinde kendini gösterebiliyor. Orak hücreli anemide sinüzoidler orak şeklinde almış eritrositlerle, özellikle hipoksemi aşamasında biliyorsunuz oraklaşma da artıyordu. Dolu ve tıkanmış görünümde e, görülüyor.
Eritrositler serbest veya Kupffer hücrelerince fagosite edilmiş görünümde olabiliyor. Panlobüler parankimal nekroza neden oluyor. Panlobüler parankimal nekroz aşağıdaki hastalıkların hangisinde görülür? Orak hücreli anemide görülür. D I K'te de yani disemine intravasküler koagülasyonda sinüzoidlerde obstrüksiyona yol açılabiliyor. Özellikle gebelikte, eklampside, gebelik eklampsisinde periportal sinüzoidal oklüzyon periportal eşittir zon bir. Sinüzoidal oklüzyon önemli ve parankimal nekroza yol açabiliyor. Orak hücreli anemide böyle mavi sarıyla gösteriyor. Orak hücreli anemide sinüzoidlerde dilatasyonlar, tıkanıklıklar, küçük küçük dağılmış eritrosit fragmanları burada görülebiliyor. Yine bu disemine intravasküler koagülaz, e, koagülasyonda e, damarlar özellikle sinüzoid alanlarında e, trombozların e, pıhtılaşmış kanla dolu boşlukların görülmesi tipik. Karaciğerden geçen kan akımının azaldığı nedenlere özellikle e, metastaz yapan bazı tümörleri dahil edebiliriz. Karaciğere en sık metastaz yapan tümör hangisiydi? İşte meme, akciğer, kolonu da hatırlarsınız. Burada yine meme kanserini, kanserini görüyoruz. Meme kanseri, e, yine melanomlar tıkayabilir, lenfomalar tıkayabilir. E, bunlar ilginçtir. Belirgin bir kitle olmadan da sinüsleri doldurabiliyorlar. Yani ultrasonografi yaptığınızda karaciğerde kitle yok ama sinüzoidal bir tıkanma söz konusu. Tekrarlayan parankimal nekrozlar fulminan hepatik yetmezliğe neden olabiliyor. Akut karaciğer yetersizliğine neden olabiliyor. Bir lezyonumuz var. İsmi Peliosis hepatis. Peliosis hepatis'te daha önceki derslerde bahsetmiştim. Karaciğer içerisindeki sinüzoidlerde kan dolu dilatasyonlar, içi kan dolu boşluklar meydana geliyor ve bu boşluklar endotelle döşeli değil. Sinüzoidal dilatasyon. Klinik olarak işte kanser, tüberküloz, AIDS veya transplantasyon sonrası immünsüpresyonda, özellikle anabolik steroid kullanımında, özellikle spor yapanlarda nadiren oral kontraseptif kullanımı ile ilişkili olabiliyor. AIDS ile ilişkili peliozizde sinüzoidal endotel hücrelerinde Bartonella gösterilebiliyor. Kedi hatırlarsanız. Klinik bulgu genellikle yok fakat intraabdominal kanama veya karaciğer yetmezliğine neden olabiliyor. Delinirse veya da rüptüre olursa. Alttaki nedenin ortadan kalkması ile peliotik lezyonlar, kan dolu boşluklar geriliyorlar, regrese oluyorlar. Bakın burada gördüğünüz üzere kan dolu genişlemiş boşluklar var. Karaciğerin çıkış yani outflow tıkanmalarında özellikle birkaç durum var. Bunlardan bir tanesi Budd-Chiari sendromu. Budd-Chiari sendromu eşittir hepatik venin trombozu arkadaşlar. Hepatik venin trombozla tıkanması eşittir Budd-Chiari sendromu. Bir de sinüzoidal tıkanma sendromu var. Bu da venoklüzif hastalıklarda gördüğümüz bir durum.
Şimdi Budd-Chiari'ye bakarsak hepatik venin e, akut olabilir, subakut olabilir veya kronik olarak daralması veya tıkanması söz konusu. E, hepatik veni tıkadığınızda biliyorsunuz karaciğerden kanın tek çıkış noktası var, hepatik ven. Hepatik veni tıkadığınızda e, karaciğer içerisindeki konjesyon ve kan basıncı bir anda artacak ve hepatomegali meydana gelecek. Asite bağlı kilo alımı olabilir hastada, asit gelişimi, abdominal ağrılar e, olabilir. E, bunlar görülebilen durumlar. Hepatik ven trombozu sıklık sırasına göre polisitemiya vera gibi miyeloproliferatif hastalıklarda, gebelikte, postpartum dönemde, O K S kullanımında, P N H ve başta hepatoselüler karsinom olmak üzere intraabdominal kanserlerle ilişkili olarak artmış trombüs eğilimi gösteren durumlarda görülebilir. Bakın yüzde on olasılıkla da idiopatik olabilir. Yani sekonder de olabiliyor, primer olarak kendisi de olabiliyor. Ee, peki bu karaciğeri, Budd-Chiari sendromu olan karaciğeri nasıl göreceğiz? Parankimde mikroskopik olarak ağır sentrolobüler konjesyon ve nekroz göreceğiz. Karaciğeri terk eden kan nereden kaynaklanıyor? Santral venlerden kaynaklanıyor. Dolayısıyla buradaki basıncı arttırdığımızda biz bu lezyonu nerede göreceğiz? Zon üçte göreceğiz. Sentrolobüler alanda göreceğiz. E, ve beraberinde sentrolobüler fibrozis trombozun daha yavaş olarak geliştiği durumlarda görülebiliyor. Yani uzun zaman içerisinde bir tromboz söz konusuysa hepatik vende yüksek basınca bağlı santral ven çevresinde hafif bir fibrozis de gelişebiliyor. E, majör damarlarda lümeni tamamen tıkayan taze trombüs, subtotal tıkanma ya da kronik olgularda organize yapışık bir trombüs görülebiliyor. Yani hepatik veni açıp baktığımız zaman ya lümeni tamamen tıkayan taze bir trombüs ya da e, oldukça daraltmış yapışık bir trombüs görülebiliyor. Karaciğer biyopsisini alıp baktığımızda bakın şurası bir portal alan. Hatta şu alan bir portal alan. Muhtemelen evet, burada safra dokusu olmadığına göre bu da bir santral ven arkadaşlar. Santral ven ne kadar dilate olmuş, genişlemiş, çapı artmış. Ee, çevresinde de hemosiderin birikimlerini görüyorsunuz. Sinuzoidlerde genişlemeler, dilatasyonlar var. Ee, ve bu bölgede bir nekroz gelişmiş, sentrilobüler bir nekroz gelişimi söz konusu. Tedavi edilmeyen akut Budd-Chiari sendromlarında mortalite yüksek. Ölümcül seyreden bir hastalık aslında Budd-Chiari sendromu. Acil cerrahi ile portosistemik venöz şant yapılması kanın portal venden geriye doğru akımını sağlayarak prognozu önemli ölçüde düzeltir ve kan basıncını düşürür. Özellikle portosistemik venöz şant açılması. Vena kavadaki tıkanmayı anjiyografi sırasında fark ederseniz işte balonla veya başka bir teknikle dilate etmek mümkün. Ee, ve Tekrardan hepatik kan akımını sağlamak, tesis etmek mümkün. Sendromun kronik formu çok daha az şiddetli ve hastalıkların, hastaların yaklaşık yarısı beş yıl sonra hala hayatta oluyor. Ölümcül olan formu akut Budd-Chiari sendromu. Gelelim sinüzoidal tıkanma sendromuna. İlk olarak Jamaika'da bitkisel çayda bulunan pirolizidin alkaloidini içenlerde görülmüş. Veno-oklüzif hastalık olarak da biliniyor sinüzoidal tıkanma sendromu. Sinüzoidal endotelin toksik hasar sonucunda meydana geliyor. Sinüsleri döşeyen endotelde toksik hasar sonucu meydana gelen bir tıkanma söz konusu. Hatırlayın, endotelin ortadan kalktığı her durum tromboza ve tıkanmaya e, müsait e, bir predispozisyon meydana getiriyordu. Hasarlı endotel hücreleri dökülür ve sinüzoidal akımın e, tıkanmasına neden olan trombüsler oluşuyor. Endotel hasar sonucu eritrositler Disse aralığına geçiyorlar. Eyvah! Bu ciddi bir problemdir. Koagülasyon sistemi aktif oluyor. Stellat hücreleri prolifere eder buradaki problem. Ve bu hepatit B'nin terminal dallarında fibrozis gelişimine neden olur ki ciddi bir durumdur. Sinüzoidal tıkanma sendromu primer olarak kemik iliği transplantasyonundan sonra ilk bir ay içerisinde görülüyor. Soru olarak karşınıza gelebilir. Sinüzoidal tıkanma sendromu ile kemik iliği transplantının birlikteliği önemli. Sinüzoidal hasara pre ya da post transplant olarak kullanılan siklofosfamid, aktinomisin D ve mitramisin gibi kemoterapötiklere ya da total vücut radyasyonuna bağlı olduğu düşünülmekte. İlik transplantasyonu yapılan hastalarda rastlanma oranı yüzde yirmiye ulaşmakta. beşte biri, bakın beşte biri önemli bir rakam. E, hastalık hafif ya da ağır seyredebiliyor, ölümle sonuçlanabiliyor. Peki karaciğerde pasif konjesyon olur mu? Olur. Kalp yetmezliklerinin, özellikle sağ kalp yetmezliğinde karaciğerde pasif e, konjesyon görülebilir. E, genellikle sistemik dolaşım bozuklukları da bu tabloya eşlik eder. E, non-travmatik ölümlerde preterminal dolaşım yetmezliğinin bulgularından bir tanesi karaciğerde pasif konjesyon ve sentrolobüler nekroz. Pasif konjesyon da aslında Budd-Chiari'ye benzer şekilde e, bulgu verecek. Neden? Çünkü hepatik venin tıkandığını düşün. Hemen hemen benzer bulgular. E, santral vende basınç artışı ve dilatasyon önemli. Dolayısıyla burada da yine göreceğimiz şey sentrolobüler nekroz, yani zon üç nekrozlar olacaktır. Sinüzoidal konjesyon göreceğiz. Zamanla sentrolobüler hepatositik atrofi e, gelişiyor ve kollaps görülüyor karaciğerde. İlerleyelim. Karaciğer ilk etapta gördüğünüz gibi genişlemiş, şişmiş, ödemli, konturları yuvarlaklaşmış şekilde kendini belli ediyor. E, sol kalp yetmezliği veya şokta ise hepatik hipoperfüzyon ve hipoksi sentrolobüler koagülasyon nekrozuna sebep oluyor. Yani sol kalp yetmezliğinde ise e, yine aynı bölgede zon üçte sentrolobüler Bir nekroz öncelikli olarak ön planda. Neden? Nedeni şu. E, zon üç hatırlarsanız e, oksijenlenmiş kanın en son ulaştığı aşama olduğu için siz zaten sol kalp yetmezliğinde vücuda gönderdiğiniz kanı zaten e, yeterli miktarda kan gönderemiyorsunuz. Dolayısıyla e, bütün vücutta bir iskemi meydana getirmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla karaciğerdeki zon üç bölgesindeki hepatositlerde çok duyarlı oldukları için hipoksiye burada nekrozu burada göreceksiniz. Bazen tek klinik bulgu geçici serum aminotransferaz yüksekliği olurken A S T, A L T gibi bazen parenkimal hasar daha ciddi boyutlarda sarılık tablosu oluşturabilecek hale gelebiliyor. Pasif konjesyon ve sentrilobüler nekroz. Ee, hipoperfüzyon ve retrograd konjesyon ikisi bir arada olursa ne demek istiyorum? Yani hipoperfüzyon sol kalp, e, retrograd konjesyonda sağ kalp. E, yani hem sol hem sağ kalp e, yetmezliği bir arada olursa sentrilobüler hemorajik nekroza neden olur. Soru: sentrilobüler hemorajik nekroz aşağıdaki hastalıkların hangisinde görülür? Sol artı sağ kalp yetmezliklerinde karaciğerde görülen bulgudur. Karaciğer hemoraji ve nekrozun bir arada olması nedeniyle benekli bir görünüm kazanır. Buna özel bir isim verilir. Buna Hint cevizi ya da nutmeg liver olarak e, tarif ediliyor. E, mikroskopta sağlam periportal alan ile nekrotik sentrilobüler hepatositler arasında kesin keskin bir sınır var ve sentrilobüler bölgede kanama eşlik ediyor. Bakın nutmeg dediğimiz şey bu. Hint cevizi. Hindistan cevizi diyen kitaplar da var ama Hindistan cevizine ben benzetemiyorum. Hint cevizi diye bir şey. Nutmeg liver. Burada da yine e, sentrilobüler alanlarda sarı renkli nekroz ve daha doğrusu kırmızı renkli nekroz ve kanama odakları, e, diğer alanları da karaciğerini normal şekilde göreceğiz ve net bir şekilde ikisinin arasında geçişler belirgin. Nutmeg liver, burada da e, zonal nekrozumuzu görüyoruz. Geçtik. Pasif konjesyon ve sentrilobüler nekroza devam edersek, e, bu şey devam ederse, bu süreç pasif konjesyon veya sentrilobüler nekrozlar bir taraftan oluyor, sürekli konjesyon, sürekli şey. E, bir süre sonra burada skleroz gelişiyor. E, sentrilobüler bir fibrozis gelişir ki buna kardiyak siroz ismi veriliyor arkadaşlar. E, aslında gerçek bir siroz kriterlerini karşılamıyor. Yani siroz dediğimiz zaman ne olacak? Fibroz bantlar, portoportal, portosentral alanları birleştirecek. Bridging fibrozis gelişecek. Aralarda da rejeneratif hepatosit e, pro, e, alanları, e, nodülleri görülecek. Burada tam olarak bu e, oturmuş değil bu tablo ama yine de ismi kardiyak siroz olarak isimlendiriliyor. Uzamış kalp yetmezliğine bağlı karaciğerde görülen fibrozize verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Kardiyak siroz. Burada çok belirgin olmasa da santral ven çevresinde şuralarda hafif böyle fibrotik alanlar var. Birazcık daha belirgin santral ven çevreleri hem nekroz var hem de e, belirgin bir şekilde fibroze doğru gittiği görülüyor.
Burada çok daha bariz, çok daha belirgin olarak kendini göstermiş ve ilerleyen dönemde bakın fibroz septasyonlar gelişmiş, burada oturuşmuş bir tablo meydana gelmiş ilerleyen dönemde. Çok daha ilerleyen dönemde. Yine bakın burada zonal e, beraberinde sinüzoidlerde dilatasyon e, ve özellikle santral ven çevresinde, şurada bir santral ven görüyorum. Santral ven çevresinde fibrozizle karakterli bir alanı görüyoruz. Ve burada da e, retikülin boyası yapıldığında bu bölümdeki fibrozis santral ven çevresinde kalınlaşmış alan, e, kolajen liflerin artışıyla kendini gösteren alan mevcut. Görüşmek üzere.